Arkadaşlar burada taşırma kabında ağırlaşma miktarını göreceğiz şimdi. Şimdi burada bakın e, cismimiz var, kabımız var. Kap ağza kadar dolu, ağzına kadar dolu gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar kaptaki sıvıyı tarttık, altmış Newton geldi. Ve burada yan tarafta da boş bir kabımız var. Yine altında terazi var. Arkadaşlar bakın burada K ve L iki tane cismimiz var. Bu cisimleri attığımızda sıvının içine bakın K yüzüyor. L de askıda kalsın. L'nin ağırlığı ne kadar? on beş. K'nın ağırlığı ne kadar? yirmi. Attığımızda bakın normalde ne bekliyoruz? altmışın içine yirmi, on beş daha girdi. otuz beş toplarsak doksan beş olmasını bekliyoruz değil mi? Değil. Ne oldu burada? Arkadaşlar burada e, bakın yüzerken ve askıdayken kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşitti. Kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit. Ve arkadaşlar burada taşan sıvının ağırlığı da taşan sıvının ağırlığı da kaldırma kuvveti kadardır. Kaldırma kuvveti neye eşit bakın? Taşan sıvının ağırlığına eşit. Yani burada ne oldu? İki tanesi bak K yüzüyor, L askıda. K'yı attık on beş Newton. Ama bu ağırlık kadar kaldırma kuvveti kadar ağırlık kaldırma kuvvetine eşitti. Sıvı taştı. Ne kadar sıvı taştı? on beş Newton sıvı taştı. L'yi attık. L on beşti, K yirmi idi. yirmi taştı. L'den dolayı on beş taştı. Yani burada toplam ne kadar sıvı taştı? otuz beş Newton'luk sıvı taştı. Kaldırma kuvveti taşan sıvının ağırlığına eşit. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burada ne oldu? yirmi artı on beşten otuz beş girdi, otuz beşte çıktı. Yani buradaki kapta ağırlaşma olmaz arkadaşlar. Kısaca ağırlaşma olmaz. Neden? Kaplar bakın yüzerken ve askıdayken cisimlerin ağırlığı kadar sıvı taşıyacaktır. Yüzerken ve askıdayken neymiş? Cisimlerin ağırlığı kadar sıvı taşıyacaktır. otuz beş girdi, otuz beşte çıktı. Dolayısıyla ağırlaşma olmadı. Buraya bakıyoruz. M cismimiz arkadaşlar yirmi Newton. Attık bunu sıvının içerisine. Taşırma kabı ağzına kadar dolu olması lazım. Burası çok önemli. Arkadaşlar bu cisim yirmi Newton. Kaldırma kuvveti on beş Newton ise, çünkü cisim battı ya, batarken kaldırma kuvveti zavallı cismin ağırlığından küçük olması gerekiyor değil mi? Biz de burada kaldırma kuvvetini on beş verdik mesela. Dolayısıyla buraya yirmi girdi, on beş kaldırma kuvveti kadar sıvı taşıyacak. Taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit demiştik. Dolayısıyla on beş Newton taştı. Yani yirmi girdi, on beş çıktı.
Dolayısıyla burada arkadaşlar batma durumunda kapta ağırlaşma olacaktır. Ne kadar ağırlaşma olacak? Cismin ağırlığından kaldırma kuvvetini çıkardığımız zaman aradaki fark kadar ağırlaşma olacaktır. Aradaki fark bakın ne kadar? yirmi ağırlık eksi on beş kaldırma kuvveti ise aradaki fark beş Newton'luk bir ağırlaşma olacaktır. Arkadaşlar kısaca, kısaca özetleyecek olursak ağzına kadar dolu taşırma kaplarında cisim yüzüyorsa ya da askıdaysa ağırlaşma olmaz. Ama cisim batarsa ağırlaşma olur. Tamam mı? Neden? Çünkü kaldırma kuvveti kadar sıvı taşıyor her zaman. Burada kaldırma kuvveti ağırlığa eşit. Kaldırma kuvveti kadar sıvı taştı. Yani otuz beş girdi, otuz beş çıktı. Ağırlaşma olmadı. Değil mi Mete? Ne zaman ağırlaşma oldu?
Evet hocam.
Ne zaman ağırlaşma oluyor? Söyle Mete. Batma durumunda değil mi? Batma durumunda. Yani cisim battığı zaman kaldırma kuvveti cismin ağırlığından küçük olduğu için arkadaşlar on beş, bak kaldırma on beş çıktı, yirmi girdi arkadaşlar. Ve şartımız ne? Kap ağzına kadar dolu olacak. Burası önemli. Kap ağzına kadar dolu değilse, mesela şurada bir çizimle göstereyim. Taşırma kabı arkadaşlar buraya kadar değil de şuraya kadar doluysa, attığınız cisim yüzse de askıda da kalsa arkadaşlar taşması gereken sıvı kabın içinde kalacağı için burada ağırlaşma olur. Ağırlaşma olur. Yani yüzse de askıda da kalsa bak taşması gereken sıvı ne yaptı? Kabın içinde kaldı. Değil mi? Dolayısıyla burada ağırlaşma olur arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar T Y T'de, e, üniversite sınavında da bu konu yine karşınıza çıkacak. Zor dediğimiz sorularda da yine karşınıza bununla ilgili sorular çıktığı zaman hemen bunu hatırlayacaksınız. Tamam? Evet, olay bu kadar. Var mı anlamayan? Anlamayan yok değil mi?
Yok hocam, çok güzel anlattınız.
Herkes anladı. Bir kere anlatıyorum, herkes anlıyor zaten. Ben de mükemmel miyim, neyim falan. Evet. Kapatabilirim.